Arkadaşlar yeni Champions iki bin yirmi bir güncellememiz oyuna geldi. Bugün sizlerle bütün detaylarını inceleyeceğiz. Bütün bedavaya alabileceğiniz kostümleri inceleyeceğiz. Champions iki bin yirmi bir skinleri hakkında yeni güncellemeler var. Ayrı ayrı satılabiliyor mu? En fazla merak edilenlerden birisiydi. O konuya açıklık getireceğiz. Yeni setimizin çekilişi devam ediyor bu arada. Katılmadıysanız, katılmak istiyorsanız yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olmak, yorumlara katıldım yazmak ve videoya like atmak. Çekilişimiz bu cumartesi değil, haftaya cumartesi açıklanacak. altı bin iki yüz Valorant puanıydı yanlış hatırlamıyorsam. O seti sizlerden bir kişiye hediye edeceğim. Şimdiden bol şanslar ve güncellememiz bitiyor. Videomuza geçelim. Oyuna giriş yaptığımız zaman zaten güncellemenin geldiğini görebiliyoruz. Aşırı güzel bir giriş ekranı yapmışlar. Giriş ekranını bayağı sevdim. Onun dışında bir mağazamızla başlayalım. Mağazada şu an gördüğünüz gibi eklenmiş bir Champions skinleri yok. Büyük ihtimalle yeni setimiz yarın sabah aktif edilecek. Yarın sabah alabileceksiniz. Normalde bugün çıkacak demişlerdi. Bunu da zaten çoğu videomda bahsediyorum. Gene bahsedeceğim. Bunun sebebi de aradaki zaman dilim. Mesela onlar da gece on ikide oyuna ekleniyor. Yarın çıkacak diyorlar on birde ya da işte bizdeki saat dilimiyle yedi sekiz oluyor, yani diğer günün ertesi günün yedi sekiz oluyor. Şimdi koleksiyonlarımızdan gelen skinlere bakalım. Bunların zaten hepsinin alımından bahsettim. Tekrardan ufak özet geçeceğim. Bu Valorant Champions kartını bedavaya herkese dağıttılar. Siz de mağazanıza girerek, oyuncu kartlarınıza girerek bulabilirsiniz. Bedavaya hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Verdiler hepinize. Evet, spreyimiz de oyuna eklenmiş. Spreyin rengi sürekli değişiyor. Her bastığınızda e, değiştirebiliyorsunuz spreyin rengi. İlk oyun çıktığı zaman da böyle buna benzer bir sprey vardı. G G S sprey sanırım, tam hatırlamıyorum onu. Bunu da yarından itibaren on bir Aralık'a kadar bir tane Champions maçını izlemeniz yeterli almak için. Sanırım on beş dakika izleme süresi var. Bu spreye de o sayede sahip olabiliyorsunuz. Champions uğurlarımız da geldi. Kıvılcım uğuru diye yazmışlar buraya. Kırmızı rengini bakın on iki Aralık'ta bunu sadece finali izleyerek alabiliyorsunuz. on iki Aralık geldiği zaman sabah dokuzda, sabahın köründe girip final maçını izlemeniz lazım. Bunun da sanırım süresi on beş dakika, on beş dakika izlemeniz yeterli. Ama siz garanti olsun diye bir yarım saat, bir saat açık bırakın yani alabilme imkanınız varsa. Onun dışında bir tane daha spreyimiz var. Champions Winner Gun Body'si, fakat bunu alamıyorsunuz hiçbir türlü. Bunu sadece kazanan takımın oyuncularına hediye ediyorlar. Yani hiçbirimiz alamıyoruz bunları. Eğer tabi <laughs> finalde oynayan birisi yoksa burada izleyenlerden. Silah skinlerimiz de oyuna eklendi. Silah skinlerimizi inceleyelim bir de. Silah skinlerimiz de bu şekilde. Yani gerçekten oyuna gelmiş en güzel skinlerden birisi. Bunları ayrı ayrı alabileceksiniz. Yani set olarak almanıza gerek yok. Karambit'le Vandal'ı ayrı şekilde alabileceksiniz. Karambit'in fiyatını biliyorum. Vandal'ın fiyatını bilmiyorum ama Karambit'imizin fiyatı beş bin üç yüz elli Valorant puanı olacak. Yani aşırı fazla. Daha oyuna gelmiş beş bin üç yüz elli Valorant puanında satılan Karambit görmedim. Vandal'ımız ne kadar olacak onu bilmiyorum.
Fakat ayrı ayrı alabileceksiniz. Öyle bir imkanınız var. Eğer Vandal biraz ucuz olursa, bin yedi yüz V P civarı olursa çekerim zaten direkt. Çok güzel bir Vandal. Normal standart Vandal şey olarak artısı yok böyle efekti falan. Fakat öldürme animasyonu manyak. dört tane seviyemiz bulunuyor. Birinci seviyemizde hiçbir şey yok ikinci seviyemizde. Sadece atış ucundaki mermiler değişiyor sanırım. Ha, üçüncü seviyede özel bir ses. Dördüncü seviyede ne oluyor? Ha, dördüncü seviyede ilk defa farklı bir şey var bakın. Üçüncü seviyede böyle silahımız. Dördüncü seviyede ışıklı line'lar ekleniyor adam öldürdüğünüz zaman. Champion simgesi mesela parlıyor. Son adamda da silahınızın etrafı parlamaya başlıyor. İlk defa farklı bir özellik getirmişler. Çok güzel buldum bu özelliği de. Son olarak da karambitimizi inceleyelim. Karambitimiz gerçekten aşırı güzel olmuş. Oyuna gelmiş en iyi karambitlerden biri benim için. Beğenmeyenler de var. Çok kötü olmuş diyenler de var. Şu uç kısmı mesela çok küçük olmuş bence. Yani üst tarafı çok büyük yer kaplıyor. Uç tarafı. Bunu birazcık daha orantılasalar daha güzel olabilirmiş. İkinci seviyemizde normal çekiyor. Zaten yeni gelen güncellemeden sonra istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. İster birinci seviye, ister ikinci seviye, ister üçüncü seviye. Hepsini ayrı ayrı kullanabiliyorsunuz. Yani bayağı güzel bence. O zaten fazla gözükmüyor e, sap kısmı oyun içinde de. beş bin üç yüz elli V P olmasaydı iyiydi. Çok pahalı. Bu da aynı çizgiler çıkıyor etrafında. Başka da bahsedeceğim bir şey yok. Videom bu kadardı. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.